Yatsı namazını kılmadan yattığınız yatak cehenneme açılır. Müslüman bunu bilecek. Ölüm bize bir gün gelecek. Ölümün acısı. Adam Hazreti İsa'nın su içtiği toprak çanakta kaç bin yıl geçmiş. Adamın üzerinden. Adam çömlek olmuş. Kaç yüzyıl ambarlarda durmuş. Sonra kırılmış, atmışlar. Çocuklar oyun oynamış küpün parçalarıyla. Bir parçası ırmağın kenarında kalmış. İsa ondan su içmiş. Suyun acısı ölümün acısı olmuş. Kardeşlerim, can çıkınca insan dünyadaki evinden haberdar olur mu? Evet, olur. Ölü hapisteki insan gibidir. Allah izin vermedikçe o evine gelemez. Hani bazen pencere tıkırdadı diyor, rahmetlinin ruhu mu geldi, ne oldu diyor. Yok, o serçe merçe vurmuştur. Öyle nerede senin baban sizin eve gelecek? Evliya mıydı o? Veliler ve şehitler yeryüzünde gezerler. Şehitlere ölüm yoktur. Allah yolunda şehit olanların ölüm diye lügatlarında bir kelime yoktur. Sana bana ölüm. Onlara ölü demeyin diyen Allah. Ve la tegulu limen yuqtalu fi sebilillahi emvat. Ama sizin haberleriniz ölülere haber verilir. Mesela biri ölünce diyor, az önce okudum İmam-ı Gazali Hazretlerinin bu güzel eseri Ahiret Hayatı. Bu eser ölüm, kabir, kıyamet. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimizin hadislerinden derlenmiş. Ölen biri olunca, mesela bizim mahalleden biri öldü. Mezarlığa gömüldü. Onun başına toplanır ölüler, ruhlar. Gökyüzündeler. O mezarın kabirde, daha gökyüzüne gidecek. Onun başına toplanırlar. Sen nerede öldün? Denizli'de öldüm. Denizli'nin neresinde öldün? İşte Çal'da öldüm. Hangi mahallesinde filan var? Aa, ben oralıyım diyecek bir tanesi. Ya bizim mahallede Muhtar Bekir emmi vardı, duruyor mu diyecek. Birbirinden haber alacak diyor ölüler. Bizden sonra ne oldu? Bir haber ver.
Ayrıca senin annen, baban, oğlun, kızın mezarına geldi, dua etti. Sen mezarın içinde değilsin. Sen o mezarın içinde durmuyorsun. Senin ruhun başka yerde. Ama biz o mezarın başında dua ediyoruz. Allah o senin sadakanı, kurbanını, umre yaparken yaptığın tavaf dualarını, mezarın başında 3 İhlas bir Fatiha okudun, bunun sevaplarını sana haber verir. Oğlun geldi der. Torunun dua ediyor, Yasin'i ezberlemiş, mezarın başında der. Sana haber verir. Ölüler dünyadan irtibatsız değildir. Asıl ölü kimdir biliyor musunuz? Ölülerin hallerinden haber olmayan biz ölüyüz. Ölü biziz. Biz ölünce dirileceğiz. Gerçek bir hayat başlayacak. Şimdiki hikaye. Duaya geçerken şunu da ifade edeyim. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Çocuk diyor, annesinden doğunca ağlar. Doğru, ağlıyor. Nefes, oksijen girince vücuda alışkın olmadığı bir şey. Hep anneden bedava besleniyordu. Kana kablo çekmişler, kaçak kablo, oradan yiyordu çocuk. Şimdi doğdu, kablo kesildi, koptu. Doğal besin gelmiyor ya, eritilmiş gıda gelmiyor ya. Oksijen burnuna girdi, kulağına girdi, ağzına girdi. Çocuk nefes almayı bilmiyor, ağlamaya başlıyor. Resulullah diyor ki anasından doğan çocuk ağlar. Ama annesi onu süt emzirmeye başlayınca, sütün tadını alınca geri annesinin karnına dönmek istemez diyor. Süt daha tatlıdır ana karnındaki yediğinden. Dünyada yaşamak anne karnındaki hamile kadının karnındaki çocuk gibidir dünya. Bu kadar dardır. Yeni bir mezara girince insan korkar, ağlar. Çırpınmaya başlar. Beni kurtarın buradan der. Yalnızım der. Ama bir pencere açarlar, cenneti gösterirler. Aha buraya gideceğim, aha emmin şurada, aha halan burada. Aha senden sonra ölecek, 50 sene sonra ölecek torunun makamı cennette şura. Sen bilmeyeceksin, ölmüş olan cennetteki sülalenin makamlarını görecek. O zaman da mutlu olacak. İyi ki ölmüşüm diyecek. Tabi cehenneme gidenlerin halini Allah korusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.